Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Grandmaster çağırıyorum. Şimdi gelir mi gelmez mi, gelir diyenler like atsın, gelmez diyenler abone olsun. Şimdi arkadaşlar Grandmaster gelir mi bilmiyorum, çağıracağız şimdi. Bakın arkadaşlar, şu an totem yap yapacak yapacağım. Şu an üç tane altını koydum arkadaşlar. Bu totemi nasıl yapılır sonra öğretirim sizlere. Burada arkadaşlar dört tane redstone koyacağız. dört tane redstone. Bornolo'da da vardı arkadaşlar bu. Ben de yapıyorum şu an. Ben nasıl yaptım diye sorarsanız bu yağmur, yağmuru vereceğim. Biraz şimşek çakıyor ama olur öyle şey. Ya bu dört tane redstone koydum arkadaşlar, şu an yakmak kaldı. üç, iki, bir. Yaktım arkadaşlar. Neden olmadı? Aa. <laughs> Savaş gel benimle.